İhtiyaç molası. Halacığım tuvaletin geldi mi?
Yo. Niye sordun?
Yani geldiyse götüreyim diye. Sonra istesen de Suzan gelene kadar götüremem bak.
Neden? Suzan gelene kadar bir yere mi çıkacaksın?
Yo.
Bu ara önemli maç falan mı var?
Hayır. Bak E'si halacığım, biraz sonra Küçük Peri'nin okulu bitecek. Paydos zili çaldıktan 20 dakika sonra da Küçük Peri evinin önünde olacak. Benim de pencerenin önünde olup onları seyretmem gerekiyor. Onun için seni tuvalete falan götüremem.
Ay sen beni deli edeceksin vallahi. Hala perimi sayıklıyorsun.
Ben perileri sayıklamıyorum halacığım, onları görüyorum. Hatta bir keresinde sen de gördün ama unuttun.
Ben gördüğüm hiçbir şeyi unutmam.
Tabii tabii, beni bile unutuyorsun, o ayrı.
Bak Avni, karışmayayım susayım diyorum ama vicdanım el vermiyor. Senin sonunu hiç iyi görmüyorum. Evliliğin kötü gidiyor diye kafanı böyle farazi şeylerle yorarsan gün be gün aklını yersin. Yapma gözünü seveyim.
Asıl sen yapma halacığım, ne olur inan periler var.
Yok diyen kim?
Aa ne güzel işte, madem inanıyorsun niye itiraz ediyorsun?
Görünmezler de ondan daha bir insanoğlu yok peri göre.
Aa, ben gördüm işte. Ne oğlu oluyorum şimdi? Tövbe tövbe. Halacığım bak beni demoralize falan etme. Beni oyalama. İşim var benim. Küçük Peri 5 dakika sonra dersten çıkacak. 20 dakika sonra da evinin önünde olacak. Benim olanı biteni görmem gerekiyor, tamam mı? Onun için takribi 25 dakika var. Tuvalete gittin gittin. Gitmedin.
<laughs> Hadi oradan.
24. 59, 58, 57, 56, 55, 50.
Avni, tuvaletim geldi.
Oho halacığım, sana verdiğim süre çoktan doldu.
Ama sıkıştım.
5-10 dakika önce sıkışsaydın ya.
Affedersin ama insanın tuvaleti siparişli mi geliyor?
Halacığım ya biraz sonra küçük peri gelecek, Allah aşkına tut.
Tutamam. Allah aşkına götür. Sen hayal dünyasında gezineceksin diye ben üstüme mi yapayım?
Küçük peri şimdi okuldan gelecek halacığım, sırası mı?
10, 101, 10, 102, 10, 103, 10, 104.
<laughs> Ne yapıyorsunuz Mevhibe Hanım teyze?
Ah, seni bana Allah gönderdi evladım.
Tuvaletim var. Avni aklını perilerle bozduğu için götürmedi. Sen sayı say, ben eve dönünce götürürüm dedi. Uf, ben de sayıyorum.
Üzülmeyin canım, ben götürürüm sizi.
Sahi mi?
Ay, onun için geldim zaten, size göz kulak olayım diye.
Allah senden razı olsun güzel kızım. Avni de gelin de yapmaz bu iyiliği. Ay.
Olur mu öyle şey?
Ay ay.
Ah, yavaş ah, Mevhibe Hanım teyze.
Allah ne muradın varsa versin.
Ama ne var bunda büyütülecek canım, komşu değil miyiz şurada?
Ay ay. Allah senden razı. Oh, çok şükür rahatladım.
Böyle iyi mi Mevhibe Hanım teyze?
İyi, iyi teşekkür ederim. Gördün değil mi? Gelmeseydin çatlayacakmışım.
Alemsiniz vallahi. İnsan nasıl bu kadar tutar kendini?
Gör neler çekiyorum. Bir sabahtan akşama kadar işte, öbürünün aklı perilerde. Kimsenin benden ilgilendiği yok.
Yok, öyle söylemeyin. Çok seviyorlar sizi.
Belli ne kadar sevdikleri, sevgi dedikleri seninki gibi olur. Ben senin bir şeyin değilim. Ne alanım ne başka bir şeyin. Ama hürmet nedir biliyorsun. Kalktın ta evinden geldin, bir ihtiyacımı karşılıksız gördün. İnsanları sevmek böyle bir şey.
Sağ olun. <laughs>
Ben de bu iyiliğini karşılıksız bırakmayacağım.
Estağfurullah, bir karşılık beklemedim ki sizden ben.
Biliyorum, asıl sevgi budur işte. Karşılık beklemeden vermek, el uzatmak. Daha önce de çok yardımıma koştun sen. Bir tarlam var Tekirdağ'da, ölüp gidersem sana bırakacağım.
Olmaz Mevhibe Hanım teyze, dünyada kabul etmem. Hem sonra Suzan Hanımlar duyarlarsa ne kadar güçlerine gider.
Onların bir ihtiyacı yok artık, halleri vakitleri iyi. Sen bana çok sevap yaptın. Bu da benim sana hediyem olsun. Durumunu biliyorum. Rahata erersin. Beni rahmetle anarsın.
Olmaz Mevhibe Hanım teyze. Çok iyisiniz ama dünyada kabul edemem. Olmaz.
Bal gibi de olacak. Sen ne kadar itiraz edersen et, benim vasiyetim bu.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.